Alo? Alo, Ela merhaba nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Bugün neler yaptın? Kahvaltıda müthiş bir yumurta yedim. Ülküm öğretmenin verdiği ödevleri yaptım. Sonra Doğuş öğretmenin verdiği resim ödevini yaptım. Resim konusunu Covid-19 olsun istedim. Sonra film izledik. Ben izlerken bale çalıştım. Son olarak annem ve ablamla kek yaptık. Çok lezzetli oldu. Sen neler yaptın?
Şirin hadi uyan.
Sabah zorlukla uyandım.
Şirin dişini fırçala.
Of! Dişimi fırçaladım, yüzümü yıkadım. Kahvaltımı ettim. Kahvaltıda hayvansal ürünler yemedim. Bildiğin gibi annem vegan. Sonra uzaktan eğitim başladı. Derslerime başladım. Okulum bittikten sonra ip atladım. Daha sonra da resim yaptım. Resmim bittikten sonra da Survivor izledim. Umarım korona biter de görüşürüz. Umarım Ela görüşürüz. Bay bay.